Merhaba değerli dostlar. Ee, Fatih Toma ile sohbet video serimizde bugün yine güzel bir konudan bahsedeceğiz. Hak alma ve hak arama yolları. Ee, özellikle ülkemizde şu dönemde bence çok önemli bir konu. Şimdi ben sözü hemen Fatih abiye bırakıyorum. Fatih abi, şimdi seni dinliyoruz.
Teşekkür ederim ee, sevgili insanlar. Bu hak alma veya hak verme, bir hak alınacaksa elbette bir veren taraf olacak. Alma ve verme. Birisi verecek, birisi alacak. Çünkü bir yerden bir şey alınmıştır, karşılığı verilmemiştir. Bunun ortak noktada bulunması. Bu hak dediğimiz şey üç yöntemle alınır. Biyolojik bedenin hakkı, ruhsal, zihinsel çabanın, azmin hakkı. Hak deyince yani e, ne diyeyim, fikirsel, zihinsel, felsefik haklar vardır. Bunun karşılığını yazılı, çizili veya ne diyeyim anlatımlı yapmıştır kişi, karşılığını alamamıştır. Bu da bir haktır. Diğer hak yöntemi ise evrensel hak. Yani bizim düşüncemiz, duygularımız ne yönde ise biz çabamızın, emeğimizin, potansiyelimizi yansıttığımızı düşünüyoruz ve bunun hakkını direkt alamadığımızı düşünmek gibi. Bu da bir hak yöntemidir. Bunlar içsel, özsel haklardır. Bunu aslında ilahi sistem daha geniş e, kapsamlı, daha geniş çevresel düzenleyip hem maddesel hem manasal, hem dışsal hem içsel olarak kombine paket yaptığı için süreç aldığından bizler onu hemen gerçekleşmedi diyebiliyoruz. Şimdi dünyadaki biyolojik bedenlerin hak almasına gelelim. Birinci hak alma yöntemi, bir kişinin bir kişiyle alışverişi vardır. E, ne diyeyim? E, bir ticareti vardır veya da bir başka bir işi vardır. Buradan kişi alacağını almaz, alamadığı için bunu hak elde etmiştir. Bu hakka girmiştir. Hakka da karşı taraf girmiştir. Bu hak alınacaktır. Ama bu hakkı alabiliyor muyuz? İkinci hak ise biraz önceki bahsettiğimiz gibi çabaların, birikimlerin, ne diyeyim, duyguların, düşüncelerin Hazır olarak başkasının elde etmeden, çaba göstermeden birinin hakkını sosyal platformda veya başka yerlerde kullanmasıdır. Bu da haktır. Şimdi bu üç hakkı nasıl kullanacağız? Alma yöntemleri. Birincisi, dilimizle izah etmeye çalışacağız. Karşıdaki anlayabilirse. Anlamadım. Cahil mi? Zorba mı? Anlamak istemiyor mu? Vermek istemiyor mu? O zaman ikincisi hukuki yollara. E tabii hukuki yollara gitmemiz için de bir avukat gerekiyor. Avukat ücretleri de pahalı olduğundan diyelim ki on bin lira alacağım var veya yirmi bin lira alacağım var. Ama avukat otuz bin lira istiyor. E bu da işte bu sosyal medyada diğer yerlerde e diğer avukat arkadaşlarım da söylüyor. Ufak rakamlarda çok dolandırıyorlar insanları. Neden? Avukat tutmaya değmeyecek, uğraşmaya değmeyeceği için bunlar uzlaşma mahkemeleri gibi yerlerde daha çok kalıyor. E kişi uğraşmıyor, nalet olsun deyip, deyip gidiyor. Bununla da uğraşamıyor. Veya avukat e, diğer kişilerin avukatları çok fazla. Bizim diyelim gücümüz yok avukat tutmaya. E bu yöntem de bitti. Üçüncü yöntem elinden ne gelirse fiziki olarak almaya çalışılan hak türü vardır. Bunu yapmaya çalışılsa bile karşı taraf güçlüyse çevresi vardır, elemanı vardır. E, burada da yetersiz kaldığımızda artık üçüncü hak alama yöntemimiz var. Buğz etme, feraset etme, iç dünyanıza, özünüze dönme. Alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste. O zaman ne oluyor? Kişi dış dünyadan çıkıyor, o kadar mağdur, o kadar mazlum kalıyor ki o güne kadar hiç yapmadığı derinliklerinde özüyle paylaşıyor. Yani ilahi sistemle paylaşıyor. İlahi sistem o hakkı öyle bir alır ki oradan, karşıdan feraset dediğimiz dış dünyadaki olan işte nerede alacağı var ise ruhsal, zihinsel, duygusal, evrensel olarak alır. Nasıl alır? Şartları değiştirir, koşulları değiştirir. Frekansı, dalgayı, her şeyi değiştirir. Zamanı oluşturur, mekanı, yakınlığı oluşturur. Hani kün diyor ya, fekün kün. İşte o zaman ol der, bir bakar ki karşı darma duman olmuş. Ve diğerine de güzel, ne diyeyim, ilahi akışlar gelir. Oradan alır, oradan verir. Kişi en son seçeneği kalbine, özüne dönüp bak, baktı ki öbür üç seçenek kalmadı. Dördü, dördüncü seçeneği kullanır. En güzeli çaresiz kalındığında budur. Ve bir de bu bir şeye, kişiye çok güzel şey öğretecektir. Artık bundan sonra ben sadece hak almada değil, bir şeyleri, hayatın zorluğunu, ne diyeyim e, hayatın yığılmışlığını, üzerimize yığılmışlığını ve çökmüşlüğünü biz demek ki özümüze dönüp oraya müracaat edip, oraya orayla muhakeme edip oraya sorunlarımızı bıraktığımızda çok sorunlarımızla çözeceğini de anlamış oluruz. Bakın hak alma olarak hakkı olan arkadaşlar bu üçüncü son yöntemi denesinler. Bakın neler oluyor. Bunu yapar iken değişik konularda da yapsınlar bunu. Bu öze dönmeye, üst benliğe dönmenin bir provasıdır, fraksiyonudur ve alıştırmasıdır. Artık kişide alışkanlık hale geleceği için evrensel yasayı, ilahi yasayı iç özle altla üst benin birleşmesi olarak da dönüştürecektir. Hayatında çok şeyleri de dönüştürecektir. Bakın bu da bir yöntemdir aslında. Değil mi?
Evet.
Şimdi hak. Aslında kulun kulda hakkı mı var? E bizler bütün e, ayrı gibi görünsek tek sistemin, tek yaradanın, tek merkezin parçasıyız değil mi? O zaman kimin kimde hakkı var?
Evet.
Yaradanın kendisindeki, kendindeki hakkını kendinde kullanması. Yani e, o dengeyi kurması. Bu denge mutlaka kuruluyor. Hiç kimse üzülmesin, illaki kuruluyor. Diğeri karmasıyla yaşarken diğeri karmasından karmasından temizlenirken ilahi akış başlıyor. Onda da bir şeyler yoluna girmeye başlıyor. Dünyalık düzeninde, içsel ve ruhsal düzeninde. Onun için çok güzel bir tecrübe oluyor aslında, deneyim oluyor. İçine dönmesi için bu da çok müthiş bir şeydir, mesajdır. Böyle yalnız kalmak, bir çaresiz kalmak, hukuken, ne diyeyim işte dışsal, parasal olarak çaresiz kalma kişiyi içine, özüne yöneltecektir ve işte hak diye dediği şey özüne ilahi yasayla bütünleşeceği en güzel fırsatlardan bir tanesidir. Her insanın hayatı boyunca yaşadığı en az elli yüz kere böyle bir şans geçmiştir. Farklı olaylarda illa bir alacak olması konusunda değil, üzgündür, yorgundur, doktora gitse anlatamaz derdini, en yakında bile anlatamaz, arkadaşını anlatamaz, işte kendini anlatır.
Hı hı.
Ama bu kendini anlatırken o kadar mağdur yönünü üst merciye, üst mekanizmasını anlattığı için o problemlerini, alt seviyedeki problemlerini halledecektir ve orayı dengeleyip dış şartları da dünya denilen alemdeki madde dünyasındakini de dengeleyip düzeltecektir. Ben bunu çok danışanlarıma söylerim. Evet, e, ama üç ayda olur, ama beş ayda olur, mutlaka dengelenecektir. Hak böyle olur. Hak dengedir. Hak alma vermedir. Alma verme dengesi hiçbir zaman bozulmadığına göre hiçbir hak bir yerde kalmaz. O denge kurulacaktır. Oradan alınacaktır, bir başka yere verilecektir. Direkt bize gelmese bile bir başka yerden bir başka yere kar topu gibi büyüyerek bizim alamadığımızı zannettiğimiz, düşüncediğim, düşündüğümüz kar topu gibi olan bir kere bir tane istediğimiz şey on olarak geri dönebilir. Yeter ki niyetiniz, kalbiniz, duygularınız ve düşünceleriniz bu dengeyi, bu iç dünyanızdaki aramaya hazır olsun, açık olsun. Değerli arkadaşlar, hak böyledir.
Konuda çok güzel, ağzına sağlık Fatih abi. Ben de çok güzel bir somut örnek vereceğim. Kısa birkaç bir şey ekleyeceğim müsaadenle Fatih abi. Şimdi Fatih abinin ee, şeyinde ben hani kendi yaşamım, deneyimde hep şunu yapmışımdır değerli dostlar. Çok böyle haksızlık, hani herkes diyor çok haksızlık yaşadım. Benim için şey sinek ısırığı bile değil. Etkilenmiyorum. Hep içte o haksızlıklar beni içe dönderdi. Hiç o şeylerle uğraşmadım. Yani efendim benim hakkımı yediler. Size çok enteresan bir olay anlatacağım. Somut bir bilgi. Arkadaşlar ben ilk kitabımı çıkarırken buradan bir tanıdık. Yani maddi manevi çok yardımcı olduğumuz bir insan, genç öğrenci bir arkadaşımız diye. E, hatta bayağı da yüksek para önermişim. Neyse rakamı anlatmayacağım. Bir yarısını verdim. Kitap bir ayda editörlüğü bitecekti. Ankara'ya gittim. Bitmemiş ve bir de üstüne bir şeyler yaptı. Bir haksızlıkla karşılaştım. O anda şunu dedim. Bunda bir şey var. Kesinlikle bu kitabın gecikmesi lazımdı. Ee, başka bir editör buldum. Evet, bir maddi kayba uğradım arkadaşlar. Sonrasında kitap Mart'ın sonuna çıkacaktı. Gene olmadı. yedi Mart'ta çıktı. dokuz şey dokuz Mart e, dokuz Nisan'da çıktı. Şey yedi Nisan'da çıktı. dokuz Nisan'da yayınlandı. Güneş on dokuz Koç'ta tanrısal sayı. Hatta ben on dokuz sayısı videosunu yaptığımda da o sene progres tarihim on dokuz Aralık. Progres yükselenim on dokuz. Yaratım enerjisi. Hatta Ankara'ya göre solar return tepe noktası on dokuz Aslan. Yükselen güneşle kavuşuyor. Yani onu yaratıyorum. O kitabın gecikmesi lazımmış. Bakın ben size somut bir veri söylüyorum. Ben dışarıda o bana bunu yaptı, şu yapmadım. Onun gecikmesinin nedenini anladım. Hiç öfke duymadım. Ha, buradan bir ders çıkardım. Bundan sonra bazı insanları seçerken de mesela buradan da bunu tecrübe olarak aldım Fatih abi. Yani bundan sonra da örneğin bu tür şeylerde daha dikkat edeceğim. <laughs>
Şey yok mu? Ee, bir de şu yok mu? Yani hayatımıza, yaşamımıza çokça karşılaştığımız, çokça şey yaptığımız şeyler, konular. Bir şey yaparken illaki bir karşılık beklemek zorunda mıyız? Değiliz.
Evet.
Hayatım boyunca bir şey yaparken Veya bir akıl olarak veya bir, bir şey söyleme ya da böyle bir, bir şey kaldırma. Hiç karşılık beklemeden yaparım. Karşılık beklenir ise bir şeyde o hak, hak olduğunu düşünür, hakkını alacağını düşünür. Ee, yani seni borçlandırma, seni borçlandırmaya gider.
Hı hı.
O zaman arkadaşlar karşılıksız bir şey biriyle, bir fiillerimizle, duygularımızla, düşüncelerimizle ben bunun yarın bir gün makamından, mevkisinden, ne diyeyim, bir şeyinden, işinden, e, parasından faydalanırım. Yarın faydası diyerek karşılıklı bir şey yapmayalım. Karşılıksız yapalım.
Evet.
Çünkü o yaptığımız niyet karşılık var ise onun karşılığı kadarını alacağız. Yok. Karşılıksız yapar isek, telefon çalıyor, kapatayım. Karşılıksız yapar isek daha geniş kapsamlı, daha ilahi. Çünkü niyetimiz karşılıksız alma ve verme. Bir beklenti içinde olmadan yaptığımız için hak falan istemiyoruz oradan. Bizim için ilahi ve evrensel sistem bunu karşılık beklemeden yaptığımız için bizim için daha mükemmelini oradan bir beklerken yüz getirmeye başlıyor.
Evet. Evet.
Evet, karşılıklı bir şey yaparken hemen karşılığını beklemeyelim. Onun karşılığını hatta evrenden de beklemeyelim.
Evet.
Sadece karşılıksız iyilik olsun diye yaptığımız bir şey, bunu ilahi ve evrensel yasa böyle olduğunu biliyor. Ben onun sistemini akıtıyorum diye düşünün. Bakın sizin için de iç ve dış şartları da yapacaktır. Evet, karşılıksız iş yapmayı bilelim.
Aynen. Aynen. Aynen.
Benim kadar
Arkadaşlar benim o yaşadığım, pardon Fatih abi, o yaşadığım durumda herkes bana şunu söylüyor. Nasıl yaptı? O işte dedim ki ben kendimi hiç canımı sıkmam. Bir insan yaptığı haksızlık kendinedir. E bunun da demek ki gecikmesi lazımmış. Bakın nasıl? Çünkü orada amacım şu ki bir kitap nedir arkadaşlar? Bilgi. Ben bir bilgi paylaşacağım. Bunu şey yapmışım ve on dokuz sayısının e, hani oradaki etkilerini de gördüm. E hiç yapmadım. İşte e, kendimizi şeye sokmamak gerekiyor arkadaşlar. Ay bana haksızlık yaptı. O her haksızlığı iç şeyimizde ararsak inanılmaz bir gelişim, hakikat, hakikat, gerçek arayışı, hak, bak hakikat. İşte bunlar o haksızlık dediğimiz şeyler bizim hakikati bulmamıza vesile de oluyor Fatih abi. Onda bile hayır var aslında. <laughs>
işte anda, anda gerçekleşiyor o da. Aslında hakkımız anda veriliyor da dünya zamana maruz kaldığı için biz onu zamanda gördüğümüz için hemen istiyoruz.
Evet.
Kul yaratılış gereğince aceleci ya.
Evet.
Aslında anda hemen veriliyor her şey. Dünyada zaman maruz, e, zamana maruz kaldığı için zamanda dönüşüyor. Mesela bu şartlar, koşullar oluşuyor ve bizim önümüze çıkıveriyor.
Hı hı.
E, o istediğimiz emeğimiz, emeğimizin ve çabamızın karşılığı, çünkü noksanlıklar ve eksiklikler vardır ki o tamamlanacak. Ondan sonra onun hayal bile edemeyeceği noktada daha devasa şekilde gelecektir.
Aynen, aynen. Buna güvenin arkadaşlar. Çünkü böyle buna inanmayan insanlar, beni çevremden tanıyan insanlar kendileri o kadar çok olaya şok oldular ki. Yani e, yani beni bizzat tanıyan ya şey diyor. Hep sen böyle işlerin gidiyor falan. Neden? Ama sürekli oraya buraya hakkını yiyen Fatih abi, onu çok görüyorum. Her yerde bir aksilik, her yerde bir şey. Hep biz şöyle kendimizi kandırıyoruz. İlahi adalet yok. Hep dünyayı kötüler şey yapıyor. Bakın bu şekilde kendinizi kandırmayın. Ee, böyle bunlar avutmadır. Dünya hep kötüler kazanıyor falan, öyle demeyin. Nereden biliyorsunuz? O kötü dediğiniz insanları veya zengin diye gördüğünüz insanları ne kadar tanıdınız? Ben finans sektöründe nice zengin insanlarla çalışmışım. Hayatım hep iş adamlarıyla geçmiş. Hiç o işler öyle değil. Çok bakın, hep bildiğinizi zannetmeyin arkadaşlar.
Ya
Çok bilmiyorsunuz. Kabul edin. Dışarıda insanlar şey görüyorsunuz. Adam yatıyla ne zengin. Siz bu şunu biliyor musunuz? Adam uyku çekmiyor ya. Uyuyamıyor. Mesela Recep Tayyip Erdoğan rahat uyuyabildiğini mi zannediyorsunuz arkadaşlar? Ben mesela hep düşünürüm.
o kadar mesele, o kadar sorun değil mi?
Ben onun yerinde olmayı hiç istemem.
O kadar mesele, o kadar sorun kolay iş değil ki.
Tabii.
Şahsen çok kişi o insanın, Recep Tayyip Erdoğan Bey'in yaşadığı üç gün haline yaşasın, herkes kaçar, biliyor musunuz? Taşımak kolay değildir o.
Evet.
Bir de ön yargılar var.
Değil.
Ön yargılar. Hemen bir kişi hakkında, bir olay hakkında ön yargıda bulunuyoruz. Bakın bu hakla da ilgilidir aslında, bağlantılı konudur.
Evet.
Hiç kimse hakkında o öyledir, bu böyledir demeyelim. Çünkü bir kişinin yaptığı işlerin yüzde doksan yedi olumludur ama sana yüzde üç olumsuzdur. O zaman bu kişiye kötü mü diyeceğiz? Hayır. Yüz, yüzün, yüz şeyin doksan yedisi onlar için pozitiftir. Yüzün yüzü de olamaz. Bir de şu var, bir insana herkes iyi diyorsa o kişide eksiklik vardır. Herkese göre iyi olamaz.
Evet.
İyi olamaz.
Aynen.
Her fikre, her düşünceye göre. E, katile göre de iyi olacak o zaman.
Evet.
E, diyelim ki çok iyi bir insana göre de iyi. Ortalama öyle olmaz o. Bu bir insana herkes iyi demek, mükemmel demek zorunda değildir.
Tabii.
O zaman o ilahi sistemde yüzde üçün, yüzde üçün hatırına, bakın yüzde doksan yedinin hatırına o kişiye herhangi bir karmik şey oluşturmaz.
Tabii.
Ama bizler yeterince insanları tanımadan, bilmeden karşıdan şöyle bakarak hemen hak, hakkında hakim, savcı hüküm veriyoruz.
Evet.
En büyük yanılgılardan bir tanesi bu.
Bakın bu bile başkasının hakkını yemedir Fatih abi.
Karşıdan insan buzdolabı
Ön yargılı olmak bile hak yemedir. Bakın çok çok tehlikeli bir şey.
hakime
Hiç yapmayın.
Karşıdaki insan duvar gibi soğuk gelir ama onunla bir sohbet edin. Çok danışanım vardı, çok tanıdım var. O kadar güzel insan ki, o kadar şey. Ben onu öyle karşıdan tanıp bıraksaydım onun hakkına girecektim. En büyük hak, para, mal, mülk. Benim on bin liramı almış, o gelir. Bu haktan ne olacak ki? Ama ben onun ruhuna, düşüncelerine, her şeye hakkına girdim. Ön yargıda bulundum çünkü. En tehlikelisi budur. Değil mi?
Evet. Evet.
Yemin de aynıdır. Yemin de aynıdır. Yani sürekli yemin edip duruyoruz değil mi bir şey için? Örneğin en büyük yemin nedir? En kutsal yemin. Bizlerin bildiğimiz
Allah Kur'an kitap mesela denir. Allah Kur'an kitap.
bunu da biliyorlar değil mi?
Evet.
Ha, çoluğun çocuğun üzerine yemin etme nasıl kurtarım?
Ya da çoluğun çocuğun. Evet.
Ruhunun üzerine yemin etmek. Ebediyen beraber olacağı özüyle bu, buna e, bilinçli bir insan yemin edemez, biliyor musunuz? Aklı başında bir insan her şeye yap, yapsa bile buna yapamaz. Ruhun üzerine yemin edemez.
Evet.
Ediyorsa bil ki ya cehaletinden ya bilmiyordur. Onun için hak konusuna girdiğimizde arkadaşlar sabahtan akşama kadar bir zaman alır. Hak demek insanların düşüncelerine, duygularına, ön yargısından tutun, doğadan, hayvandan, işte kanuni haklardan, maddesel haklardan tutun, sonsuza kadar gibi bir şeydir. Ama biz hep hak alacağımızı düşünüyoruz ya. Peki en büyük hak, ilahi sistemin evrensel yasa bizim için her şeyi düzenleyip oluştururken biz onun hakkını verebildik mi?
Evet. İşte.
Zaten biz onun hakkını verebilsek, biz onu hakkını vermek demek, beni anla, beni bil, ben senden nasıl çalışıyorum bunu anla, benim hakkımı o zaman ödersin diyor. Ben de senin için her şeyi yapacağım diyor. Evrensel ilahi hakkı, hakkı gibi hak yoktur insanların üzerinde.
Evet.
Yani ben sizden yansıtacağım diyor. Biz buranın hakkını ödeyelim ilk önce. Evrenin ve ilahi sistemin, Yaradan'ın hakkını, bizdeki hakkını ödemek demeyeyim de e, ödemek, işte onunla anlamak, bütünleşmek, beraber olmak, yani onun bir parçası olduğunu.
Evet. Hakkını vermek.
Evet, en büyük
Yani bize verilmiş bu yaşamın kutsallığının, bize verilmiş bu e, muhteşem organizma, o ruh, beden, onun hakkını vermek. İşte o potansiyelinizi açığa çıkarmak. Bakın burada bile biz de evrenin ilahi sistemin hakkını yiyoruz. Biz bir kere buna dikkat edelim.
ya
Bak çok bomba bir noktaya değindin Fatih abi. Videonun sonu çok güzel bağlandı arkadaşlar. İşte bu çok önemli.
neden neden e, neden onun hakkına giriyoruz? Kapatacağız. Çünkü bizde öyle bir donanım var ki akıl, idrak, düşünce vesaire öyle bir sistem kurmuş ki e biz bunu kullanamazsak bundan büyük hak olur mu?
Evet.
Zaten onu versek her şeyi düzeltecek bizim için, değil mi?
Evet, evet. Aynen.
Arkadaşlar teşekkür ederim.
Çok teşekkürler arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar. Abone olmayı, e, kanalımızı başkalarını da arkadaşlar, e, arkadaşlarınıza kanalımızdan bahsetmeyi unutmayınız. Kelebek etkisini çalıştırdık. Bakalım nasıl bir etki gösterecek. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.